Her kim Kur'ân bilmedi, sanki dünyaya gelmedi. Hayder'den Kur'ân-ı Kerîm Bağışı Seferberliği. Her gün milyonlarca Müslüman Kur'an'ın nuruyla aydınlanıyor. Kalbimize huzur, ruhumuza sükûnet veren yüce kitabımızı ihtiyaç sahibi Müslümanlara birlikte ulaştıralım. Ümmet coğrafyasındaki sekiz ülkede Müslümanlara Kur'ân-ı Kerîm dağıtıyoruz. Siz de HAYDER aracılığıyla bir kardeşimize Mushaf-ı Şerif hediye edebilirsiniz. Bir Kur'ân-ı Kerîm hediyesi yüz otuz T L. Kur'an yazıp yetmiş dört yirmiye bir S M S göndererek yüz otuz T L bağışlayabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim istiyorum nokta com internet sitemize girerek Kur'an talebinde bulunabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç ahmet yesevi nokta org nokta tr.